Merhabalar, bugün sizinle 1000 kitaplık kütüphane
Depremden etkilenen çocuk ve yetişkinlerin afet psikolojisini düzenlemeleri atlamaları için içerisinde çok sayıda kitap, boyama seti ve oyuncakların bulunduğu kütüphane otogarda hizmet vermeye başladı. Adıyaman'da bir taraftan konteyner kent ve kalıcı konutların yapım çalışmaları devam ederken öte yandan da çocuklar başta olmak üzere insanları deprem psikolojisinden uzaklaştırma çalışmaları devam ediyor. Araştırmacı yazar Yakup Emrah'ın girişimleri ve Avrupa Yetimder ile Hayır Kapısı Derneklerinin katkılarıyla kurulan kütüphanede çocuk ve yetişkin olmak üzere iki bölümden oluşuyor.
Jules Verne de yine sevdiğim yazarlar arasındadır.
Yakup Emrah, depremin ikinci gününden itibaren sahadaydık. Deprem bölgesinde gıda ve benzeri yardımlarımızı ilettik. Bununla beraber böyle bir kütüphane ihtiyacı gördük. Kütüphane projesini hazırlayarak Adıyaman Otogarı içerisinde iki bölmeli bir kütüphane oluşturduk. Bir taraftan çocuklar için, öbür taraftan da yetişkinler için düzenlenen kütüphanemizde şu anda 1500 kitap var. 3000 tanesi de geliyor. Toplamda 4500 ile kütüphanemiz hizmet verecek. Bizlere destek veren herkese teşekkür ederim diye konuştu.